Herkese merhaba. Şu an Balıkesir Erdek'teyiz. Erdek'in köylerinden bir tanesindeyiz. Bir dönüm satılık zeytinliğimizin içerisindeyiz. Hemen görüyorsunuz zeytinliğimiz bu aşağıda görmüş olduğumuz asfalt yola cephe. Tam cephe burası. Burası köye giden asfalt yolumuz. Tapu alanımız görüyorsunuz bu şekilde dümdüz bir dönüm tapu alanına sahip. Köyle aramızdaki 100 metrelik mesafe var. Yani 200-250 metre sonra, hatta belki o kadar bile yoktur. Köyün içerisindeyiz. Drone görüntüsünden yine köyü daha net göreceğiz. Tüm sınırlarını daha net bir şekilde göreceğiz. Hemen yan parselimize bir tane ev yapılmış. Orası da zeytinlik olarak geçiyor tapuda. Adam güzelce etrafını çevirmiş, evini koymuş, elektriğini çekmiş, yaşamını sürdürüyor. Şu an tatlı tatlı bir de yağmur yağıyor. Arka kameradan tüm sınırlarını daha net bir şekilde göstermek istiyorum.
Evet arkadaşlar, arka kamerada bakın görüyorsunuz bir aracımız geçiyor. Burası sürekli kullanılan bir yol. Bahsettiğim gibi köyün giriş yolu burası. Bu şekilde devam ediyor arazimiz. Toplam bir dönüm tapu alanına sahip. Köyle aramızda 200 metrelik mesafe mevcut. Erdek merkezde de 5 dakikalık yakınlıktayız. Hemen şöyle asfalt yolumuza çıkalım. İlerisi köyümüz. Yürüme mesafesinde hemen görüyorsunuz telefon direkleri, elektrik direkleri mevcut. Hatta şuradan elektrik bağlanmış. Bu şekilde hemen yan parselimizde bulunuyor bu ev. Burası elektrik direği. Burada da DSİ'nin su deposu mevcut.